Kemal Bey ekleyebilirsiniz. En yaşlımız. Hacer teyzemizin bugün bakımlarını yaptık.
Hoş geldiniz.
Saçlarını, tırnaklarını kestik, banyosunu yaptırdık. Başkanımızın da selamını getirdik sizlere.
Aleykümselam.
Peki ne düşünüyorsunuz bu hizmet hakkında?
Valla başkanımızın ve sizin duacınızım. Bu hizmet benim kurtarıcım oldu. Allah sizden razı olsun. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Geliyorlar sanki aileden biri gibi. Tırnakları kesiliyor, saçları taranıyor, güzel yıkanıyor, giydiriliyor. Hani bezi bağlanıyor, mis gibi yatağa yatırılıyor ve gidiliyor. Nasıl teşekkür ederim bilemiyorum. Yani hele güler yüzleri, güler yüzleri için de çok teşekkür ediyorum.
İyi demiş.
Aa.
He, tamam biliyorum.